Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Panda Pandi. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak diyarda hayvanların yaşadığı bir kasaba varmış. Bu kasabada ayılar, maymunlar, aslanlar, zebralar bir arada mutluluk içinde yaşarmış. Hayvanlar kasabasında bir de panda ailesi oturuyormuş. Bu ailenin Pandi adında şeker mi şeker bir yavrusu varmış. Pandi o sabah erkenden uyanmış. Annesi çok telaşlıymış. Heyecanla çantasını hazırlıyormuş. Pandi merakla sormuş. Ne oldu anne? Annesi onu kucağına almış ve öpmüş. Pandicik çok uslu bir pandacık ol ve babaanneni hiç üzme demiş. Ben hemen gidip çok küçük bir misafirle geri döneceğim. Hepimizin çok seveceği küçük bir misafirle. Sen de onu çok seveceksin. Babası da gülümseyerek evet Pandicik demiş. Çok çok küçük bir misafir. Pandicik şaşkın şaşkın sormuş. Anneciğim söyler misin? Çok küçük misafir kim? Annesi sabret yavrucuğum diyerek Pandiciğin başını okşamış. Ben küçük misafirimizi alıp geldiğimde onun kim olduğunu çok iyi anlayacaksın. Annesiyle babası otomobillerine binerek gitmişler. Pandi de onların arkasından el sallamış. Merakla dönmelerini beklemeye başlamış. Birkaç saat sonra güneş batmış, akşam olmuş. Pandiciğin uykusu gelmiş. Babaannesi onu yatağına yatırmış. İyi geceler benim güzel torunum demiş. Pandi de babaannesini öpmüş. Tatlı rüyalara dalmış. Sabah yine erkenden uyanmış. Heyecanla tüm evi dolaşmış. Ama annesi de babası da çok çok küçük misafir de yokmuş. Henüz gelmediklerini anlamış. Pencerenin önüne oturmuş. Dışarıyı izlemeye koyulmuş. Hava çok güzelmiş. Yağmurun ardından güneş açmış. Yaprakların üzerinde küçük su damlacıkları pırıl pırıl parlıyormuş. Pandi bahçede arkadaşları Momi ile Pino'yu görmüş. Birlikte oyun oynuyorlarmış. Dışarı çıkıp onlara katılmak istemiş. Ama aklı küçük misafirdeymiş. Babasının sözleri kulaklarında çınlıyormuş. Çok çok küçük misafir.
En iyisi misafir gelene kadar evde kalmak diye düşünmüş. Bahçeye çıkmaktan vazgeçmiş. Koşarak babaannesinin yanına gitmiş. Babaannesi pencerenin önünde bir yastığa yaslanmış, örgü örüyormuş. Pandi onun yanına oturmuş ve "Babaanneciğim, çok merak ediyorum, bize kim gelecek?" diye sormuş. Babaannesi örgüsünü bir kenara bırakmış, küçük Pandi'yi öpmüş. "Sabret Pandicik, bir iki saat sonra gelirler" demiş. Sonra "Peki sen küçük misafirimizi karşılamaya hazır mısın?" diyerek göz kırpmış. Pandi o anda misafir için hiç hazırlık yapmadığını fark etmiş. Telaşla evin üst katına koşmuş. Elini yüzünü yıkamış, saçlarını taramış, dişlerini fırçalamış, en güzel elbisesini giymiş. Aynanın önüne geçmiş ve küçük misafir geldiğinde nasıl güleceğini ve nasıl konuşacağını denemiş. Gülümserken kendi kendine mırıldanmış. "Küçük misafir, hemencecik gel." Sonra Pandicik odasını düzenlemeye başlamış. Dağılmış bütün oyuncakları oyuncak sandığına yerleştirmiş. Küçük bir süpürge ile yerleri süpürmüş. Dolapların tozunu almış. Odasını tertemiz yapmış. Tüm bu işleri yaparken küçük misafir kim acaba diye düşünüyormuş. Sonunda işlerini bitirmiş. Tam aşağı inecekken alt kattan annesinin sesini duymuş. Annesi, "Pandi, Pandi, neredesin yavrum? Ben geldim. Küçük misafirimiz de geldi. Onu görmek istemiyor musun?" diye sesleniyormuş. Küçük Pandicik çabucak merdivenleri inmiş. Annesinin yanına koşmuş ve ona sımsıkı sarılmış. Annesi de şefkatle küçük Pandi'nin başını okşamış ve "Küçük misafirimize bak, o burada, her zaman bizim yanımızda kalacak" demiş. Küçük misafir annesinin kucağındaymış. Pandi şaşkın şaşkın ona bakmış. Bu sırada küçük misafirin eli annesinin kucağından dışarı çıkmış. Pandicik küçük misafirin elini tutup okşamış. Gözleri mutlulukla parlayarak "Aman Allah'ım, ne kadar da küçük" demiş. Küçük misafiri yanaklarından öpmüş. Annesi de gülerek Pandi'yi öpmüş ve "Ne kadar şefkatli bir abla" demiş. Sonunda Pandicik çok çok küçük misafirin yeni doğan kardeşi olduğunu anlamış. Hikayemiz de böylece sona ermiş.